Selamun aleyküm. Aleyküm. Arkadaşlar hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Allah iyilik versin. Hep böyle sizin aranızda oturuyorduk. Bugün burada oturmak nasip oldu. Mehmet Başkanımız yine rahatsızlığı devam ediyor. Aramıza yeni katılan var mı? Bir elleri görebilir miyim? Gözlüklü arkadaşım hoş geldin. İsim neydi senin? Duyamadım.
Eren.
Enes.
Eren abi.
Eren. Eren.
Eren abi.
Eren hoş geldin. Ne iş yapıyorsun Eren?
Abi oto tamirdeyim.
Oto tamir.
Tamir.
İsmi ne?
Yakut oto tamir.
Yakut. Hangi sanayi?
Eski Meram.
Eski Meram. Kim getirdi seni buraya?
Ustam getirdi abi.
Ustanın ismi ne?
Celal Yakut.
Eyvallah, eyvallah. Abi Allah razı olsun. Getirenden götürenden Allah razı olsun diyelim. İyi mi böyle? Evet, başka kim vardı orada? İsim ne kardeşim?
Niyazi.
Niyazi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Sen nerede çalışıyorsun?
Ben kaportacıyım. Eski Meram Sanayi'de.
Eski Meram'dasın.
Sağlam oto kaporta.
İyi, yine Celal Bey mi getirdi seni de?
Celal abi getirdi.
İyi, hoş geldin abim. Başka kim vardı orada? Evet, bu arkadaşa verelim.
Mustafa.
Mustafa hoş geldin. Sen nerede çalışıyorsun?
Hoş buldum hocam. Bizim dış ticaret ve gayrimenkul ofisimiz var.
Nerede?
Valiliğin orada yeni yerimiz.
İsmi ne?
Akka.
Akka. İyi, hoş geldin abi.
Evet. Teşekkür ederim, hoş buldum.
Allah yardımcınız olsun. Emlak işi zor iş. Kolay değil.
Dış ticaret daha zor.
Dış ticaret de var, öyle mi?
Evet.
Dil var mı sende?
İngilizce.
İyi maşallah. Başka yok ama değil mi? Sadece İngilizce.
Yok yok, sadece İngilizce.
İyi maşallah. Başka var mı gelen arkadaşlar? Evet. Oğlum kaldırsana. Niye başkası gönder? Evet. Ver bakalım onu da. Mikrofona konuş. Evet. İsim neydi?
Emir.
Bir de nereli olduklarını öğrenelim.
Nereli olduklarını. Evet. Nerelisin Emir?
Buralıyım, Konyalıyım.
Konya'nın neresi?
Karapınar.
Karapınarlısın.
Evet.
İyi maşallah. Ne iş yapıyorsun sen?
Soy ismini de söylesin.
Oto döşeme.
Oto döşeme. Hangi sanayi?
Karatay Sanayi'de.
Karatay. Seni kim getirdi?
Arkadaş getirdi beni.
İsmi ne arkadaşın?
Salih.
Salih. Eyvallah. Sen ne zamandır geliyorsun Salih?
Ben geçen seneden beri.
Öyle mi? İyi maşallah. İyi maşallah. Artık <laughs> hem kendin gelmeye devam ediyorsun hem de halkayı büyütüyorsun inşallah. Eyvallah. Allah razı olsun. Sağ olasın abicim, buyur. Başka var mı? Evet. Sırayla devam edelim. Kim var el kaldıran?
Kim hangisi? Ve evet. İsim neydi abi?
Süleyman.
Süleyman hoş geldin. Sen ne iş yapıyorsun?
Hoş bulduk hocam. Hocam ben Isparta'da kameracıyım.
Isparta'da.
Evet.
Çalışan Gençliği duydum bu akşam, bunun için geldin değil mi?
Yo, ben burada öğrenciyim aslında da Konya Teknik'te, evet.
Öyle mi? <laughs> Ne okuyorsun?
Elektronik haberleşme okuyorum.
Hangi okul?
Konya Teknik Üniversitesi.
Teknik Üniversitesi. Hoş geldin abi.
Aynen hocam.
İlk sene mi?
Hoş bulduk hocam. Daha yok, ikinci senem bu.
İkinci senen, 4 yıl daha, 3 yıl daha buradasın.
Evet. Yo, bizim bölüm ön lisans olduğu için evet.
2 yıllık mı? İyi. İnşallah 4 yılda tamamlarsın. Konya'da kalırsın.
İnşallah, inşallah hocam. İnşallah.
Buraya devam edersin diyelim.
Aynen öyle.
Ya da sana buranın Çalışan Gençliği öğretelim, Isparta'da kurduralım, olmaz mı?
Olabilir.
<laughs> Eyvallah. Hoş geldin tekrar. Evet. Bir arkadaş daha varmış. Sen de pek ispiyoncu çıktın lan. <laughs> Evet. İsim neydi kardeşim?
Cemal.
Cemal hoş geldin. Sen nerelisin?
Hoş bulduk. Hadimliyim, Hadim Gaziler.
Hoş geldin. Ne iş yapıyorsun?
Cam balkon aksesuar satıyoruz Karatay Sanayi'de.
Karatay Sanayi. İyi maşallah. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Devamını bekleriz inşallah. Tamam.
İnşallah.
Başka var mı? Arkada bir arkadaş vardı. Bugün maşallah çok. Hepiniz duydunuz. Recep abimiz sunacakmış diye onun için geldi değil mi? Faruk abi falan. <laughs>
Doğru abi.
Evet. İsim neydi kardeşim?
Eren.
Eren hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Ne iş yapıyordun?
Ben öğrenciyim arkadaşım gibi.
Yine Teknik Üniversitesi mi?
Aynen.
Sen de mi Ispartalısın?
Yok. Ben buralıyım da.
Buralı. Neresinden?
Ben Kadınhanı diye geçiyor.
Kadınhanlı. İyi maşallah. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
Bekleriz inşallah devamını. Başka arkada bir tane. Evet.
İsmim Hasan Hüseyin Taşdemir. Yeni geldim. Aslında 13. sınıftan beri geliyorum da işte tekrardan başladım.
Bizim liseye geliyordun değil mi sen?
Hayır, buraya etkinliklere geliyordum evet.
Buraya geliyordun.
Çarşamba günleriydi. Şimdi pazartesi çekilmiş.
Onu diyorum işte, lise etkinliklerine geliyordun.
Evet.
Şimdi pazartesiye mi gelmeye başladın?
Evet.
İyi, hoş geldin abicim.
Hoş bulduk abi.
Nereliydin sen?
Konya'nın yerlisiyim.
Şu an ne iş yapıyorsun?
Şu anda CNC torna operatörlüğü yapıyorum.
Hangi firmada?
Firma yok. Okulunu okuyorum. Selçuklu Meslek Lisesi'nde.
Okul. İyi maşallah. Hoş geldin tekrar. Evet, bir arkadaş daha var arkada. İsim neydi kardeşim?
Emir Efe abi.
Emir.
Aynen.
Emir hoş geldin. Sen nerelisin?
Hoş bulduk. Konyalıyım abi.
Konya'nın yerlisi misin?
Yerlisiyim abi.
İyi maşallah. Ne iş yapıyorsun?
Ben okuyorum abi.
Hangi bölüm? Nerede? Hangi lise?
Cemil Meriç Anadolu Lisesi, daha bölüm seçmedim.
Bölüm seçmen. 10. sınıf mı oluyorsunuz siz?
Şu an 9'um, 10'a geçeceğim.
9. İyi maşallah. Hoş geldin abicim.
Hoş bulduk.
İslam'ı kendi üzerinde babasından doğma olarak almış olsa bile ona Allah Müslüman ismini verdi, İslam sıfatını verdi. Dolayısıyla Allah'ın vermiş olduğu, bize koymuş olduğu Müslüman ismi bizim için dünyada, yeryüzünde en izzetli haldir, en izzetli durumdur. Dolayısıyla bizi Müslümanlardan kılan Allah'a hamdolsun. Rabbimiz bizi İslam üzere kıldı, İslam üzere yaşatsın ve İslam üzere öldürsün. Hangi toprakta yaşadığımız önemli değil. Önemli olan Allah'ın bize vermiş olduğu izzeti Dünyada yaşayabilmek, herhangi bir toprakta yaşayabilmek. Ve ben şunu her zaman başlarken şu duayla başlarım. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Bize hidayeti veren Allah'a hamdolsun. O bize hidayet vermeseydi kimse veremezdi. Dolayısıyla şunu unutmayın kardeşlerim. Bize Allah İslam, Müslüman ismini verdi. Bu izzetle yaşamayı unutmayın. Size verilen ismin çok kıymetli, size verilen sıfatın çok kıymetli bir sıfat olduğunu unutmayın. Elhamdülillahillezî halakas semâvâti vel arza ve cealez zulümâti ven nur. <clears throat> Dışarıda tabiat olaylarına kaygısız kalmayın. Dükkanların arasında, apartmanların içinde sıkışmış bir hayatı yaşamayın kardeşlerim. Fırsat buldukça dağlara, ovalara gidin. Orada Allah'ın tabiatını tahayyül edin, tefekkür edin. Orada Rabbimizin yüce şanını, o ayetleri hissedin. Güneşin nereden doğduğunu, ayın ne zaman çıktığını, yıldızların ne zaman doğduğunu, bunları tefekkür edin. Rabbimizin bize vermiş olduğu, göndermiş olduğu mucizelerle iç içe olun. Hayatınız bilgisayar oyunları içinde geçmesin, televizyonların önünde geçmesin. Hayatınız apartmanların içinde sıkışmasın. Mümkün olduğunca denizlere gidin. Denizlerde taşı üzerlerinde giden gemileri tefekkür edin. <clears throat> Dağlara gidin, dağlarda vakitler geçirin. Orada yürüyüşler yapın. Bunlar Allah'a tefekkür edilecek yollardır, unutmayın. Dolayısıyla biz tekrar söylüyoruz, bu kardeşlerimizin yapısı, Recep kardeşimizin, başkanımızın yapısı çok güzel bir yapı. Tercih ettiğim, istediğim, arzu ettiğim bir yapıydı. Allah bana lütfetti. O nasıl bir yapı? Şurada biz Rabbimizin ayetlerinden ve Muhammed Mustafa önderimiz, liderimiz, rehberimiz olan Peygamberin hadislerinden başka bir şey konuşmayız. İnsanları herhangi bir cemaate çağırmayız. Bir cemaati yüceltmeyiz. Herhangi bir topluluğu büyütmek için çabalamayız. Buradaki temsil edilen kardeşlerimiz buradan herhangi bir gelir elde etmiyorlar. Hatta ceplerinden para harcıyorlar. Dolayısıyla biz Allah'ın bize vermiş olduğu, Kur'an'da tanımlamış olduğu İslam üzere Müslüman isminle mutluyuz ve mesuduz. Önüne ve arkasına herhangi bir isim koymayız. Şucuyuz, bucuyuz demeyiz. Dolayısıyla bu bize izzet olarak yeter. Canım kardeşlerim, yavrularım, abilerim, şunu unutmayın. Sağ ol abi.
Yeryüzünde bir toplum İslam'ı benimserse, Allah'ın nizamını benimserse o toplum mutlu ve huzurlu bir toplumdur. Allah'ın şeriatından başka tüm sistemler, Allah'ın sisteminden başka tüm sistemler, Allah'ın nizamından başka tüm nizamlar eksik, batıl ve insanları karanlığa götüren nizamlardır, sistemlerdir. Sadece ve sadece yeryüzünde Allah'ın sistemi, Allah'ın nizamı, Allah'ın şeriatı, Allah'ın kanunları insanları mutluluğa ve huzura götürür. Onun dışındaki tüm sistemler insan yapımı olduğu için eksiktir, batıldır, çürüktür. İnsanları zulme götürür. İnsanları huzursuzluğa ve mutluluğa götürür. Dolayısıyla Allah'ın sistemi yeryüzüne mutluluk getirmek için indirilmiş bir sistemdir. Rabbimizin şeriatı <clears throat> yeryüzünde insanlığa huzur için, huzuru getirmek için gönderilmiş bir şeriattır. Alemlerin Rabbi Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Ondan başka Rab yoktur. Ondan başka hakimiyet sahibi yoktur. Allah bizim elimizle, İslam ümmetinin eliyle Gazze'yi kurtarmayı nasip etsin kardeşler. Mazlum ümmete, mazlum coğrafyaya ulaşmayı bize nasip etsin. Bunlar tabi basit şeyler ama Allah bir gün bize savaşmayı nasip eder. Allah bize bir ortam verir. Eğer böyle bir savaşma fırsatı olursa inşallah ehli küffarla savaşmayı nasip etsin. Ön saflarda savaşmayı nasip etsin. Bize oradan şehadetle rızıklandırsın Rabbimiz. Biz bunları isteriz Rabbimizden. Şehit olmak Allah'ın katına gidilecek en büyük makamlardan birisidir kardeşler. Şehadet. Bu kelimeleri unutmayın. Maalesef bu FETÖ'cüler bu kelimeleri bize unutturdular. Şehadet, tevhid, şirk, küfür, batıl, zulüm. Bu kelimeleri unutturdular kardeşlerim. Bu kelimeler bizim asli kelimelerimiz. İlim ehli olmak, alim olmak. Dolayısıyla bu kelimeleri tekrar hafızalarımıza alacağız. Tekrar söylüyorum. Siz de tekrar edin. Tevhid, küfür, batıl, şirk, iman,
Tevhid, küfür, batıl, şirk, iman,
şeriat, Allah'ın nizamı,
şeriat, Allah'ın nizamı,
Allah'ın kanunları, şehadet, hayat, iman ve cihattır.
Allah'ın kanunları, şehadet, hayat, iman ve cihattır.
Bu kelimeleri aklınızda tutun. Aslında bu genç yavrularım bunları şimdiden akıllarında tutsunlar. Büyüdüklerinde bunlar lazım olacak kelimeler. Tamam mı? Şehadet. Allah bize şehadet nasip etsin. Çok önemli yavrularım. Bunlar bize cesaret verir. Yeryüzündeki zulmün önüne Geçmek için cihat lazım. Allah yolunda cihad etmek lazım. Zalimlerin yok olması için Allah yolunda cihad etmek lazım. Küfrün yok olması için Allah yolunda mücahit olmak lazım. Bu kelimeleri bize unutturdular. Kardeşlerim unutmayın, yeryüzünde bir küfür var, şirk toplumu var, bir de tevhid toplumu var. Bunlar bir araya gelmez. Hiçbir Hristiyan, hiçbir Yahudilik İslam'la bağdaşmaz.